Ablam gelmişti Türkiye'den. Kalktım, yanımda kız yok. Ablam onu aşağı götürmüş, yemek yediriyor ve ilgileniyor. Bu duyguyu daha önce hiç deneyimlememiştim. Aa, uyumak ne kadar güzel bir şeymiş. Birinin e, senin çocuğuna bakıyor olması, sana yardım etmesi. Valla süper bir duyguymuş bu. Her şeyi o kadar tek başına yapmışım ki. Böyle bir duygu olduğunu unutalı çok olmuş. Neyse, ben yatmaya devam ediyorum. Hadi size Allah'a emanet. Et almaya geldik. Can I have a... Temizliyorum ben, merak etme. Şöyle ayak, et, kıyma, kanat. İyi, bunlar helal. Beef olanı alayım ben ya. Ben çok yoruldum ya. Hemen bir tane şey çağırayım, taksiyi de. Binip gidelim, yeterli. Vallahi burada durmuş taksiyi bekliyoruz. Evet anneciğim. Afiyet olsun kızıma. Burada somon var. Karidese de dereotu, biber, sarımsak, mozzarella bir şeyler ekleyeceğim. Bayılıyorum şu sarımsak kokusunun karidesle karışıp çıkardığı kokuya. Hele bir de dereotu eklendi mi biber. En son işte üstüne mozzarella, yani kaşar gibi bir şey koyacağım. Dananan danan. Ablam yukarıda dinleniyor. Dışarıdaydık. Burada da somon var. Neyse, ben şuraları toplayayım, yemekleri hazırlayayım. Kızı aşağı çağırayım, yemeğimizi yiyelim. Sonra da kahvemizi içeriz. Ben yemek yaparken bunun yaptığına bak. Her yerini kalemle çizmiş. Anneciğim bu ne? Annem bu ne ya? Allah'ım sen benim aklıma mukayyet ol ya Rabbi. Sonra diyorlar evi niye dağınık? Ya yemek yapıyordum. İki saniye telefonu aldım. İki saniye video çekeyim. Bu da yeni aldığım bardak. Üstüne salça sıçramış ama olsun. Rengini çok sevdim. Baksanıza. Çok hoş. <laughs> Sen gerçekten sirke mi içiyorsun?
Evet ama çok keskin bu.
Hocam insan sirke içer mi? Öy, iğrenç.
Karaciğer yağlanmasını önlüyor.
Valla viski iç daha iyi. <laughs>
No, bence bu rakıyı da içine rakı koydum.
Bence o rakıdan daha serttir.
<laughs> Derindir o. Ay öyle bir koku ki kendimden yaptım.
<laughs> Türkiye'deki sirkeler çok mu hafif?
Aa, evet. Yani hiç hayatım.
<laughs>
<laughs> Kendim yaptım. <laughs> Böyle olmadı. Bu nasıl keskin?
Sen sirke mi yapıyorsun evde?
Evet, ben sirkesi yapmıştım İskenderun'dayken. <gasps> Ya bilmiyorum ki ben ben değilim.
Sen bunu nasıl içtin ya? <laughs> Kafa yapmış.
Aa.
<laughs>